Merhabalar, Suna Hobi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bu güzel modelin yapımını göstereceğim. Şöyle ilk önce yakından bir bakalım. Gördüğünüz gibi çok güzel, harika bir lif modeli. Bu şekilde yapımı da çok kolay. Kanalıma abone olup beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler, sağ olun. Desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Modelimize başlayalım. bir, iki, üç tane zincir yaptım. İlmeğimi genişlettim ve bir alt zincire buraya fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar bu şekilde tepesine bir tane daha yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir, tekrar tepeye kapatıyorum. Bir zincir, tepeye fıstık yapıyorum. Bir zincir yapıyorum. Bu şekilde toplam yirmi dört tane yapalım. Evet, bu şekilde toplamda yirmi dört tane fıstık yaptım. Şöyle şimdi de bir tane de fazla yapacağız fıstığımızı. Yani yirmi beşinci yapalım. Kapatıyorum yirmi beşinciyi de. Bir zincir yapıyorum. Tekrar bir tane daha yapıp kapatmayalım. Bir ve iki tane atlıyorum. Buraya tekrar fıstık yapıyorum kapatmadan. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar kapattığım yere bir tane, yan tarafına geçiyorum. Sıradaki yere ikisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar kapattığım yere bir, yan tarafa geçiyorum. İkisini birlikte kapatıyorum ve bir zincir yapıyorum.
Kapattım yere bir yaptım ve yan tarafa. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir. Evet, bu şekilde ikili kapatarak sıramızın sonuna kadar buraya kadar gelelim. Bu şekilde tekrar sıra sonuna gelmek üzereyiz. Şöyle ikili kapatarak bu şekilde ilerledik ve en sonuncuda da ikili kapatıyorum. Şöyle bir zincir yapıyorum ve dönüyorum. Çeviriyorum. Buraya hemen en başa bir tane fıstık yapıp kapatalım. Bir zincir yapıyorum. Tekrar tepesine bir tane yapıyorum. Kapatmıyorum. Yan tarafa geçiyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar kapattığım yere bir tane. Kapatmadan yan tarafa da yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Kapattığım yere bir, yan tarafa geçiyorum. Yine aynı işlemleri yapıyoruz alttaki. İkisini birlikte kapatıyorum. Kapattığım yere bir, yan tarafa. İkisini birlikte kapatıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar kapattığım yere bir ve yan tarafa yapıyorum.
Evet, bu şekilde tekrar sıramızın sonuna kadar buraya kadar gelelim. Evet, ikinci sıramı da tamamladım. Şöyle toplamda yan yana fıstıkların sayısı yirmi dört tane olmalı. Sıra sonuna geldim. Yine ikili kapattım ve ipimi burada kopartıyorum. Şimdi diğer bölüme geçiyoruz. yirmi dört tane yan yana fıstıkların sayısı. Şimdi ise diğer bölüme geçelim. Hemen sayalım. Buradan itibaren on bir tane olması gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz, on ve on bir. Buraya ipimizi sabitleyelim. iki, dört, altı, sekiz, on ve on bir. Buraya ipimizi sabitleyeceğiz. Tekrar ortadan başlıyoruz yapmaya, örmeye. Buraya bir zincir yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Bir zincir. Tepeye bir yapıyorum. Yan tarafa yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Kapattım yere bir, yan tarafa yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Evet, yan yana fıstığımın sayısı iki tane. Şimdi bir zincirle dönüyorum. Bir fıstık yapıp kapattım. Tepeye bir, yan tarafa yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Tekrar bir zincir. Kapattığım yere bir, İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincirle dönüyorum. Şöyle bakalım. Evet, tekrar devam ediyoruz. on bir tane fıstık bu tarafta var ve on bir tanesi de bu tarafta var. Şimdi ise on bir tane de yan yana böyle sayarsak on bir tane olması gerekiyor. Örmeye devam edelim.
Buraya en başa bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir yaptım. Tekrar tepeye yapıyorum. Yan tarafa yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir. Kapattığım yere bir ve son köşe yapıyorum. Bir zincir yapıyorum ve çeviriyorum. Buraya en başa bir tane yapıp kapatıyoruz. Ve bir zincir yapıyorum. Tekrar kapattığım yere bir, yan tarafa yapıyorum. Evet, bu şekilde ikili kapatarak on bir tane olması gerekiyor. Şimdi biz dördüncü sıradayız. bir, iki, üç, dört. on bir tane olasıya kadar örelim. Evet, bu şekilde on bir tane ördüm. Şöyle bir, iki diye on bir tane ördüm ve şöyle sıra sonunda da yine ikili kapatıp iki zincir yapıp ipimi kesiyorum. Ve şöyle çevirelim. Bunun aynısını yine bu tarafa yapacağız. Yine aynı başlangıç yöntemiyle bunun hizasından başlayacağız. Ama sayalım yine de iki, dört, altı, sekiz, on ve on bir. Buradan itibaren bu şekilde başlayalım. İpimizi alalım. İpimizi sabitleyelim. Şöyle tam hizasına denk geliyor zaten. Hizasına sabitleyelim. Bir zincir yapıyorum, ipimi buraya sabitliyorum. Tekrar bir zincir yapalım. Buraya fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir. Kapattığım yere bir. Yan tarafa geçiyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Kapattığım yere bir. Yan tarafa geçiyorum. İkisini bir kapatıyorum. İki tane yan yana fıstığım var. Bir zincirle dönüyorum.
En başa bir fıstık yapıp kapatıyoruz. Bir, bir zincir. Tekrar tepeye bir, yan tarafa yapıyorum. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir yaptım. İkisini bir kapatıyorum. Tekrar bir zincir dönüyorum. İkisini bir kapatıyorum. Aynı işlemleri yapıyoruz. Bu şekilde yine on bir sıra örelim. Örgümüze devam edeceğiz. Evet, lifimizi karşılıklı olarak yine on bir sıra ördük. Burası da yine on bir sıra. Hepsi de eşit sayılarda. Şimdi ise başlayalım. Diğer bölüme başlayalım. Şöyle hemen tığımızı buraya sabitleyelim. Bir zincir yaptım. İpimi buraya sabitliyorum. Tekrar bir zincir yapıyorum. Buraya fıstık yapalım. Yine en başa. Kapatıyorum birinciyi. Sonra tekrar tepeye bir fıstık. Kapatmadan hemen yanına yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir yapalım. Tekrar ikili kapatarak köşeye doğru gelmeye çalışalım. Bu şekilde ikili kapatarak köşeye kadar gelmeye çalışalım. Evet, köşeye gelmek üzereyim. Köşeye gelmem iki tane fıstık var. Burası önemli. Çünkü burayı üçlü kapatacağız. Buraya bir fıstık yapalım.
Tığımıza ipimizi tekrar doladık. Yan tarafa da yapıyoruz. iki oldu. Tekrar tığımıza ipimizi doladık. Burası köşe. Köşe olduğu için burayı atlıyoruz. Bir yukarı yapıyoruz. Burayı atlıyorum. Bir yukarı yapıyorum. Üçünü birlikte kapatıyorum. Sadece köşede yapmamız gereken burayı atlamak oldu. Şimdi yukarıya doğru yine ikili kapatarak devam ediyoruz. Kapattığım yere bir, yan tarafa ikisini birlikte kapatıyorum. Evet, bu şekilde ikili kapatarak diğer uca kadar gidelim. Buraya kadar gelelim. Uca kadar geldim. Hepsini bölüm bölüm git gel yaparak öreceğiz. Sonra buralara ve buraları bölüm bölüm tamamlayacağız. Şimdi sıra sonunda yine ikili kapatalım. Bir zincirle dönelim. Buraya tekrar en başa bir fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar tepeye yapıyorum. Yan tarafa yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Kapattığım yere bir, yan tarafa ikisini birlikte kapatıyorum. Evet, bu şekilde tekrar ikili kapatarak yine köşemize kadar iki tane kalasaya kadar gelelim. Evet, yine köşeye gelmek üzereyim ve iki tane yan yana fıstığım kaldı köşeye gelmeden. Şöyle tekrar devam ediyoruz. Bir zincir yapıyorum. Tekrar kapattığım yere bir tane yapıyorum. Ve yan tarafa yapıyorum. iki oldu. Tekrar köşeye geldiğim için buraya atlıyorum, bir yukarı yapıyorum.
Üçünü birlikte kapatıyorum. Köşeye geldiğimiz zaman böyle. Tekrar bir zincir yaptım. İkili kapatarak diğer uca kadar gidiyoruz. İkili kapatarak sürekli. Sadece köşeye gelince üçlü kapatıyoruz. Şöyle gösterelim. Bu şekilde üçlü kapattık. İkili kapatmaya devam ediyoruz. Diğer uca kadar. Diğer uca kadar geldim. Yine ipimi orada iki zincir yaparak kopartıyorum. Bu şekilde. Ve şimdi tekrar çevirelim. Örgümüzü çevirdim. Ve tekrar başlayalım. Yine buradan başlayalım. Buraya ipimizi, diğer renk ipimizi alalım. Bir zincirle sabitleyelim. Tekrar bir zincir yapıyorum. Buraya yine aynı iş-, işlemleri uygulayacağız. Bir tanesini yapıp kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar tepeye bir tane. Kapatmadan yan taraftan da alıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Tekrar bir zincir yapalım. İkili kapatarak köşemize gelmeye çalışalım. Evet. Bu şekilde köşemize kadar, iki tane kalasaya kadar gelelim. Evet, köşeye gelmemize yine iki tane fıstık var böyle. Şimdi tekrar yine üçlü kapatacağız. Bu şekilde modelimiz köşeye gelince üçlü kapatıyoruz. Kapattığım yere bir, yan tarafa yapıyorum. İki oldu. Köşeyi atlayıp yukarı yapıyoruz. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bundan sonrası ikili kapatma olacak. Evet. Bu şekilde ikili kapatıp diğer köşeye kadar gelelim. Tekrar dönüp yine aynı köşeye gelince üçlü kapatıp yine bu köşeye kadar ikinci sıramızı maviyle tamamlayalım.
Ben aynı yöntemle, gösterdiğimiz yöntemle örmeye devam ettim. Şöyle şurası yaptığımız şeritler ve bu boşlukları dolduruyoruz. İki sıra renk değiştirerek ördüm. Aynı yöntemle bir, iki, üç, dört ve beşinci renk değiştirmemde e, köşeyi yapacağız. Yani iki sıra ördüm yine aynı şekilde köşesini yapacağız şimdi de. Bir zincirle dönelim. Buraya bir tane fıstık yapalım. Kapatmadan burası köşe olduğu için atlıyoruz yine. Yan taraftan da alıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. İki zincirle ipimizi kopartalım ve diğer bölümleri de yine aynı gösterdiğimiz gibi yapalım. Bu bölümleri de yine bunun gibi hepsini dört bölümü, kalan üç tanesini de dolduralım. Evet, modelimizi aynı gösterdiğim yöntemle bölümleri, diğer kalan bölümlerini tamamladım. Modelimiz çok büyük olduğu için ben kenarlarını zincir yaparak geçmeyi tercih ettim. Şöyle göstereyim hemen. dört zincir yapıp batarak bütün kenarlarını dolaşıyorum. dört zincir yapıyorum. Bir ileriye sabitliyorum. Bu şekilde. dört zincir yapıp bütün kenarlarını bu şekilde dolaşıyorum. Bu şekilde bütün kenarlarını yapalım. Evet, bu şekilde modelimiz tamamlandı. Şöyle kenarlarıyla birlikte. Hem yapılışı da çok kolay. Oldukça da büyük bir model. Şöyle cetvelle de hemen ölçmek istiyorum. Neredeyse otuz santim. Bu şekilde büyük bir model. Kanalıma abone olup beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Sağ olun. Desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.